Alın bakalım köfteorlar. Size mis gibi kaynak suyu şerefsizim. Sevildiğinizi bilin ha. <laughs> Gel.
Amil Bey, sizinle bu Sedat konusunda konuşmak istiyorum.
Haklısınız Afet Hanım. Ben de çok üzüldüm Sedat evladımıza ama hayat devam ediyor biliyorsunuz.
Acaba bu Sedat için okul olarak bir destek kampanyası başlatabilir miyiz?
Maalesef. Biliyorsunuz ki Sedat kardeşimizin tedavisi mümkün değil. Destek olsak ne olacak ki?
Evet ama tedavisi ülkemizde mümkün değil. Yurt dışında böyle bir ihtimal varmış.
Oh, ölme eşeğim yaz gelsin. Böyle hurafelere kulak asmayın Afet Hanım. Cennet vatanımızda tedavisi olmayan hiçbir şeyin dışarıda tedavisi falan olmaz şerefsizim.
Canım niye olmasın yani, biz bir destek kampanyasını başlatalım da.
Benim daha önemli sorunlarım var Afet Hanım.
Bakın belki bu döner sermayeden bir miktar parayla başlayabiliriz.
5 kuruş kalmadı kasada şerefsizim. Mümkün değil.
Benden esirgediğiniz o paraları bir gün gelip siz kendi ellerinizle tıkır tıkır bana vereceksiniz. Pardon, buyurun.
Müşerref!
Müşerref ya, nafakasını ödemediğin eski karın müşerref.
Sen nereden çıktın böyle?
Baktım ki nafakam bana gelmiyor, ben nafakama geldim.
Başka bir yerde konuşsaydık keşke, burada bunlar konuşulmaz ki.
Bu arada bana ödenmeyen nafakanın nereye gittiğini de öğrenmiş oldum.
Nasıl yani?
Senden paraları tıkır tıkır alacağım demedi mi karın?
Karım mı?
Kapıdan çıkan sürtük senin yeni karın değil mi?
Ya evet tabii tabii o benim yeni karım. Allah seni inandırsın. İliğimi kemiğimi sömürdü. Kuruttu beni. Bütün paralarımı yedi şerefsizim.
Ben onu bunu bilmem, nafakamı isterim. Bana bak Amil, seni cümle aleme rezil ederim.
Yapma Allah aşkına Müşerref. Şu sıralar biraz sıkışığım da.
Ya demek sıkışıksın.
Hı hı.
İş benim nafakamı vermeye gelince sıkışıyorsun öyle mi? Ey millet, duyduk duymadık demeyin. Bu Amil denen adam var ya.
Yapma Allah'ını seversen Müşerref. Lütfen kap.
Benim paramı şıllıklarla, karılarla yiyor. Şerefsiz adam benim paralarımla ona üst baş alıyormuş, onu yemeklere götürüyormuş.
Ya yapma ya yapma. Delirdin mi? Rezil mi edeceksin beni okuluma?
Rezil edeceğim. 3 aylık nafakamı istiyorum. Hemen hemen hemen.
Ya tamam tamam güzelim tamam da al çantanı al çantanı. <laughs> Tamam güzelim Müşerrefim olsa vermez miyim? Ama görüyorsun işte yeni karımı. Yani demin gördüğün kadını. Her şeyimi silip süpürdü şerefsizim.
Nasıl, ne hakla?
Bir külüstür bir Anadolu arabası var. Kapının önünde belki görmüşsündür. Bütün para onun tamiratına gidiyor.
Anadolu mu? Satsın onu o zaman.
Satsın tabii, gayet tabii satsın. Ben de aynı şeyi söyledim ama dinlemiyor. Anadolu arabanın neslini koruması lazımmış.
Ya benim nafakamla arabasının neslini koruyor ha?
Ya.
Dur ben onun neslini kurutayım da görsün gününü.
Ama yapma, sakin ol Müşerref, sakin ol.
Bırak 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 beni bırak.
<laughs> Aldın mı şimdi başına belayı, afet güçverir. Çok kurnazım ben şerefsizim, çok. Müşerref.
Demek kocamın paraları sana gidiyor ha? Pis aşağılık Anadolu. Arabanı şurada edeyim de sen gör gününü. Allah'ın cezası kadın. Pis. Allah'ın cezası. İğrenç kadın. Pis sürtük. Görürsün sen gününü. Şimdi görürsün sen gününü. Daha dur, daha dur. Son darbe gelmedi daha. Daha dur. Daha dur. Allah kahretsin. Pis, İğrenç kadınsın. Allah'ın cezası kadın. Görürsün. Görürsün sen gününü. Pis, iğrenç.
Abla, abla, abla.
Abla evde öğretmen.
Öğretmen, aman abla bırak çabuk gel benimle, çabuk gel.
Nereye gidiyorum oğlum?
Abla araba.
Ne arabası?
Bilmiyorum, çocuklar söyledi arabaya bir şey olmuş. Bak ya.
Aa!
Ya.
Aa! Aa! Kim? Kim? Ay, kim yaptı bunu? Kim yaptı?
Abla ben nereden bileyim?
Ay!
Aa, burada bir not var ya.
Aa, aa, aa.
KOCAMIN paralarını rahat bırak, sürtük ensendeyim.
Ay ne saçmalıyorsun sen? Kocam aa, kim yazdı bunu? Kim yazdı?
Abla bunu bana değil sana sormak lazım.
Ay, sinirimi bozma benim. Zaten sinirim burnumda, benim sinirimi bozma. Mahvetmişler arabamı.
Ben şahsen böyle bir şey sana hiç yakıştıramadım ama.
Sus diyorum, mahvederim seni, arabam mahvolmuş. Bak bak bak.
Abla ben espri mahiyetinde durumu yumuşatmak için söyledim.
Bak Kerem.
Abla bu ön cam çok pahalıdır ya. Baksana. Ay.